Endüstriyel ve ev tipi pizza fırını üretimi ve tasarımı yapan Nap's Oven'ın kurucusu akademisyen İsmail Yıldız'la girişimcilik öyküsünü mercek altına aldık. Şimdi o röportajımız sizlerle.
Adım İsmail Yıldız, Manisa doğumluyum, kırk beş yaşındayım. Evli ve bir kızım bir oğlum var, iki çocuğumuz var. Öğretmen bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geldim. Daha sonra hayatım Manisa'nın küçük kasabalarında geçti. Ardından eğitim için üniversite yılları İzmir ve Ankara'dan sonra Kastamonu'da devam etti. Akademisyenim aynı zamanda. Öğretim teknolojileri bilgisayar alanında uzun yıllardır çalışmaktayım. Lisansüstü, lisans seviyesinde dersler vermekteyim. Hayatım bu şekilde geçmekte. Tabii ki artık yanında bir de pizza fırını ile ilgili bir maceramız var. Tabii bu pizza ile ilgili serüvenimiz işte Napoli pizzasının son dönemlerde meşhur olmasıyla farklı bir arayışa girdim açıkçası ama konveksiyonel fırınlarda, yani ev fırınlarında bunu yapmak pek mümkün değildi. Çünkü maksimum iki yüz elli dereceye çıkıyordu. Bunu bir türlü başaramıyorduk. Kenarları işte kuruyor, güzel kabarmıyor vesaire. Eşimin yine doğum günü için bir İtalya seyahatine gitmiştik. İtalya'ya gidip işte dönüşümüzde o fırında tekrar döndük. Fakat istediğim sonucu yine alamadım. İstediğim gibi bir ürün çıkmadı. Ben de bunu niye biz yapmıyoruz? Demek ki isterleri yerine getirecek bir ürün yok ortada piyasada diye düşünerek bu yolculuğa başladım açıkçası. Ve bana inanan iki mühendis arkadaşımla birlikte, bir uçak mühendisi, bir imalat mühendisi, birlikte oturup tasarımını gerçekleştirdik. Daha sonra ilk prototipleri, evimizin garajı yoktu. Büyük bir balkonumuz vardı. Balkonda ilk ürünlerimizi çıkarttık. Hatta ilk satışlarımızı oradan yaptık. Ürünlerimiz hem endüstrideki işletmelerin kullanabileceği, bu restoran grade dediğimiz, yani ürünler endüstriyel mutfaklarda kullanılabilecek dayanıklılıkta olan ürünlerimiz. Aynı zamanda ev kullanıcılarının da kullanabileceği tabii ki imkanları sunmuş oluyor. En başta bu fırın yüksek sıcaklıklara çıkabiliyor. Bu sıcaklıklar beş yüz dereceye kadar yükselen bir sıcaklıktan bahsediyorum. Dolayısıyla pizzalar, Napoli tarzı pizzaların yüksek sıcaklıklara ihtiyacı var. Bu da yaklaşık altmış saniyede pişmesini sağlıyor. İlk başta yaptığımız ürün hibrit dediğimiz, hem odunla hem gazla çalışan bir üründü. Hala satışta olan ürünümüz. Bu ürünümüz brülörü dediğim gibi sökülüp takılabiliyor. Söktüğünüzde o alan odun yakma alanına dönüşüyor. Odun kullanmak istemezseniz o brülörü tekrar iki vidayla taktığınızda tekrar L P G, yani ev tüpüyle çalışan bir ürüne dönüşüyordu. Yani burada seyircilerimiz göremiyor ama arka planda emek veren çok değerli arkadaşlarım var. Herkesin huzurunda onlara da teşekkür ediyorum. Siz de sağ olun, var olun.